İzlenmek değil, anne babası tarafından da alkışlanmak.
Aynen.
Alkışlanmak. Enes'in şu an tek amacı çocuklara ulaşmak veya izleyiciye ulaşmak olmamalı. Onların ailelerini de memnun etmek. Anladın mı? Onları alkışlatmak. Evet bugün mesela evet arkadaşlar mesela hamburger hamburger olayını yaptım ama mesela yarın da örnek olarak işte diyorum ya şu an aklıma gelmiyor da nelerle ilgili olabilir?
Evet ama on dokuz yaşında ya mesela ne bileyim kullanı e, eski kıyafetleri toplama, biriktirme olabilir. Bir kitap toplama olabilir çocuklar arasında. Bir yere gönderme olabilir.
Bak bu da çok güzel. Bir yere bir okula bağışlama.
Aynen.
Aynen, bir yere bağışlama
Çok
Ya mesela
olabilir. Çok şey
korkunç bir güçtü,
Twitch'e çekse.
yapılabilir yani.
anladın mı?
Aynen.
Ve böyle bir şey yapsın ertesi gün bunları ben işte, işte Enes'in Enes'in var ya ben yaşam koçu olacaktım. Var ya, yürür giderdik. <laughs> Yürür giderdik. Şaka. Ama hani al bir tane böyle bir bağışla, okulun birine bağışla.
Ama eski oyuncakları toplarsın, şey yaparsın.
Bak ondan sonra hadi gelsin senin hakkında bir daha yazı yazsın.
Laiklik elden gidiyor.
Aynen.
Senin burada senin burada ağrına giden şey ne?
Aynen. Aynen.
Senin kazanamadığın parayı benim kazanmam mı? Veya ne bileyim Hülya veya ne bileyim bunun gelemediği, bak nasıl geldiğinden bahsetmiyorum abi.
Evet.
Biz de anlamıyoruz çünkü biz de o neslin adamı değiliz. Anladın mı? Biz de o neslin adamı değiliz.
Biz tam bunların arasındayız herhalde.
Biz bunların tam arasındayız aynen.
Evet.
Tam arasında kalmışız. En boktan nesil.
<laughs>
<laughs>
YouTube elden gidiyor.
Laiklik elden gidiyor. Aynen o çok iyiydi ya. O çok iyiydi ya.
Kürtaj yapayım burada.
Dur dur dur. Az dur bir şeye bakayım da.
Kürtaj yapayım burada. <laughs>
Dur.